Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Koç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin e, videoların beğenmesi, abone olmayanların abone olması, zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlemiş olmanız benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Desteklerinizden dolayı, güzel yüreğinizden dolayı gerçekten hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şöyle göstereyim. Evet sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, tam böyle e, olacak derken sanki böyle bir evliliğin eşiğinden mi döndünüz, ne oldunuz mu? Sanki böyle bir olay yaşamışsınız. Parmağınızdaki yüzük elinizin ortasında duruyor. Çıkmış yani, bir şeye mi kızdınız ya da istediğiniz, e, beklediğiniz gibi bir evlenme teklifi istiyordunuz, onu mu alamadınız bilmiyorum ama bir olayınız bozulmuş. Ama hemen arkanızı döndüğünüzde bu tarafınızda da sanki böyle bir merdiven çıkıyorsunuz. Hayatınıza yeni bir basamak kuruyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir yaşam, yeni bir hayat, yeni bir basamak diyorsunuz. Ve böyle kendi alanınızı yaratmak istemişsiniz adeta. Sanki böyle bir kendi alanınız olmuş. Yeni bir, bilmiyorum, yeni bir yaşam alanı, yeni bir ev, yeni bir kiralama, şehir değiştirme. Sanki böyle bir olay olmuş sevgili dostlarım. Yani hayatınıza çok değişik bir yön vermişsiniz. Yani kendi hayatınızın iplerini bir şekilde kendi elinize almışsınız. Ha, aynen böyle işte. Yani artık ben ne istersem o olacak dediğiniz bir dönemde bir tavırdasınız arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle iki tane kısa kısa yolunuz çıkmış. Kısa ama güzel ve temiz iki tane yol. Bu iki yolda sanki böyle günübirlik gibi. Hani böyle bir pikniğe gitme, denize gitme, arkadaşlarla bir araya gelmek gibi gibi yani temiz, kısa, güzel bir yol, eğlenceli bir yol olarak görüyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada bir erkek çocuğuyla uğraşıyorsunuz. Bir erkek çocuğuyla ilgili bir sorumluluğunuz var. Yani bilmiyorum, onun böyle bazı sıkıntılarıyla, bazı sorunlarıyla uğraşıyorsunuz. Sanki bu erkek çocuğu biraz sizin canınızı sıkmış ama e, inşallah o sıkıntını, sıkıntınızı da e, düzelteceksiniz sevgili dostlarım. Yok olup gidecek. Burada bir ibriğiniz çıkmış. Bakın tam burada bir ibriğiniz var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani sizin yapacağınız bir iş var, bir plan, bir projeniz var. Kimseden yardım istemeden bir plan ve bir projeye e, başlayabilirsiniz. Gerçekten bir dik başlık yaparak başlayacaksınız. Ama o kadar e, yolunda ve iyi gidecek ki bu işiniz sizin. Yani bu ibrik e, testi sudur, berekettir. Yani işlerinizin yolunda gideceğini gösteren bir şeydir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, içinde E harfi olan, O harfi olan biriyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsunuz şu anda. Yani bununla ilgili bir sıkıntı yaşayacaksınız. Sizin bu eskiden gelen, tekrar başlamak isteyen biri olabilir. Eski dönemden gelen eş olabilir, sevgili olabilir. Yani onunla ilgili size bir sıkıntı yaşatacak derken şöyle size bir kötülük yapmayacak. Ama böyle ailenizde mi aranızda kalacaksınız ya da bir ikilemde mi kalacaksınız ya da onu affetsem tekrar aynı şeyleri yaşar mıyım diye düşüneceksiniz, bilemiyorum ama bir ikilemde kalıyorsunuz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada böyle kendinizi e, özgür, özgürce bir yaratmak istiyorsunuz. Bu sefer hep böyle bir özgürleşme, bir özgürlük görüyorum sizde ama e, bir de şey var size böyle bir, nasıl söyleyeyim, e, daha özgür olmak istiyorsunuz ama çok da çalışkansınız. E, ama sanki böyle ailenin üstünden de panter gibi elinizde çekmek istemiyorsunuz. Yani aile sorumluluklarınızı da gerçekten çok iyi bilen birisiniz. Hani kendi alanınızı yaratırken o arada ailenin de, e, ailenizin de ya da anne, baba, çocuklar bilemiyorum. Onların da böyle sizin gözetiminizin altında daha iyi olacaklarını düşünüyorsunuz. Hani sanki böyle birilerine kimseyi emanet edemiyorsunuz gibi sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada eski günlerini özleyen birisi var. Keşke artık çocukluğuma mı dönsem diyorsunuz. Keşke evlenmeden önceki o güne mi dönsem bilmiyorum ama böyle eski günlerine, belki annesine babasına, eski mahallesine, eski arkadaşlarına özlem duyan biri vardır. Eskiye, bu aralar böyle kafanızı hep eskiye gidiyor, geriye gidiyor. Eskiye özlem duyuyorsunuz. Yani gelecekte önünüzdekinde sanki böyle aradığınızı bulamamışsınız. Eskiye özlem duyuyorsunuz. Bu da e, size belki eski sevgiliye dönüş, eski mahalleye dönüş, aileye dönüş gibi bir şeyler olabilir. Yani bir eskiye karşı bir özlem var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada çok hayatınızda böyle çok hızlı ilerlemiş bir şeyler var. Hızlı ilerleyecek, hızlı gelişecek. Ee, yani e, işlerinizin artması olabilir. Bilmiyorum, hayatınızda bir şey yetişemeyeceksiniz böyle. Gerçekten çok hızlı ilerleyecek arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın saçları şuralarda. Yani şu omuzlarınızın biraz altında siyah saçlı bir bayan. Sizin onun sizin onu kıskandığınızı düşünüyor. Bu konuda dedikodular yapıyor. Kötü kalpli bir kadın bu. Ee, yani ben genel bakıyorum. Bakın bayan ya da erkek diye bana diyorsunuz. Erkeklere abla niye bakmıyorsun ayrı. Hayır, ben genel bakıyorum. Bu Koç burcu genel şu anda. Bu kadın bir erkek için de dedikodu yapıyor olabilir, bir kadın için de. Ben e, hissettiğimi, gördüğümü söylüyorum. Saçları buralarda, çok kötü kalpli ve çok dedikodu yapan bir kadın bu. Kişiliksiz bir kadın. Ar damarı çatlak bir kadın. Bence buna hiç bulaşmayın çünkü bunları duyacaksınız.
E, yani değmez. Yani siz sinirli yapıda bir insansınız. Bu lafları duyacaksınız ve gerçekten de değmez. Evet sevgili dostlarım, uzun süredir maddi açıdan sıkıntı yaşamış birisi gerçekten e, bir rahatlamaya girecek. Yani maddi konuda bilmiyorum bir para getirisi olacak. E, bir rahatlama dönemine gireceksin. Ama daha önceki gibi bak, daha önceki yıllarda bazı şeyleri biraz çarçur etmişsin. İşsizliğin olmuş, paranı çarçur etmişsin, bir yerlerde bir şey yakalayamamışsın ama adeta şimdi akıllanıyorsun. Benim küçük küçük de olsa bir yatırım yapmam lazım diyorsun. Yani küçük parayı beğenmemezlik diye bir şey yok. İlk önce küçük bir yatırımla başlar. Hani ben artık e, yatırımımı yapacağım diye. Yani bu gelen paralarla da e, daha akıllı, daha bilinçli davranarak daha güzel bir yön çizeceksin kendine. Hani bu senin için gerçekten e, çok güzel bir gelişme bence yani. Güzel bir gelişme. Çünkü yaşadığın zorlukları unutmuyorsun. Hani derler ya, kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Sen o ayazı unutmuyorsun yani. E, böyle o daha önceki ama nasıl olsa çalışıyoruz, nasıl olsa alırız, nasıl olsa yetiştiririz dediğiniz tavır gitmiş üstünüzden. Artık e, ben yani getirimin bir kısmını şu şekilde değerlendireceğim diye de kendinize söz vermişsiniz. Evet sevgili dostlarım. Şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet şöyle gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Sevgili dostlarım, aile içinde bir kuvvetlenme olacak. Bir araya geleceksiniz. Bir ay, iki ay olabilir. Bir düğün, bir nişan, bir şey için. Böyle bir güzel olay için bir araya geleceksiniz. Bunun hemen arkasından da tekrar böyle bir ay içinde tekrar güzel bir olay olacak sevgili dostlarım. Tekrar böyle şenlikli güzel olayların içine gireceksiniz. Yani şimdiden elbise, kıyafet, e, takım elbiseler, normal elbiseler, bayan erkek e, arayış içine girmişsiniz. Yani önünüzdeki iki aylık süreçte aile içinde çok güzel şeyler olacak. Belki bilmiyorum sizin düğününüzdür, belki kardeşinizin, belki çocuğunuzundur. Bilemiyorum ama aile içinde gerçekten güzel şeyler olacak sevgili arkadaşlarım. Sevgili dostlarım, burada da böyle kız kardeşler görüyorum. iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir. Kız kardeşler görüyorum. Bunların üçü çok iyi ama birisi onlardan ayrı duruyor. Neden ayrı duruyor bilmiyorum ama birisi böyle bir konuda bir şeyde kardeşler ama böyle bir haksızlık, bir fesatlık gibi bir şeyler olmuş sanki. Böyle bir kızgınlık var arkadaşlar. Bilmiyorum ya da bunlar e, görümcedir, eltidir. Ben kardeş gibi görürüm. Bunlar dört kadındır, bilemiyorum üç kadınlardır ama böyle e, birinin yaptığı bir riyakarlık var. E, diğerleri anlaşıyor ama onların anlaşmasını bile çekemeyecek kadar haset bir insan var arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, aileden bir yenge mi diyeyim? E, yenge diyesim geliyor. Bir kadın var. E, eline almış böyle bir tane gitar, çalıyor da çalıyor arkadaşlar. Yani e, Bilmiyorum, kaynana, hala, yenge, görümce, yani bir kadın. Eline almış gitarı, çaldıkça çalıyor arkadaşlar. Yani siz, sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun, senden nasıl bir haber alabilir, ne yapabilir? Yani kendi işini gücünü bırakmış, ee, senin ne yaptığına çok fazla ilgilenen, çok fazla dedikodunu yapan, aile içine çok fazla karışan bir kadın var arkadaşlar. Bu konuda dikkatli olun. Bir de burada hemen bir kadın ve bir erkek duruyor. Bunlar da oturup bir masaya bir konuşma yapacaklar arkadaşlar. Bunların yeni bir yolu var, yeni bir amaçları var. Ee, bu sefer başarırlar inşallah. Başarabilirler gibi mi bilemiyorum ama e, yani inşallah başarırlar diyeyim sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.